Arkadaşlar burada bir köpek var. Çok saldırgan. Onu ona bakmaya gideceğiz. Acaba bir şey yapabilecek mi? En çok şuralarda oluyor ama. Ama formama bakın. Ryan. Efendim. Evet. Şurada mı? Şuralara bakalım. En çok oralarda oluyor. Şuralarda da olabiliyor ama kaçmış da olabilir. Hep beni kovalıyor ama. Neredeyse. Sahibi var. O da Efe. Ama bizim köpeğimiz Golden. O yüzden, o yüzden korkmuyorum. Köpeğimin yanına gittim bak. Gel. Bu benim köpeğim. Ya tasmasını biri çalmış ama neyse. Biri ne yapalım? Hmm. O köpek gelirse beni koru, tamam mı? Bu, bu kız ama iyi savaşıyor. Ama bak şu tatlılığa bak ya. Bu arada biz bu kartların şeyini üflüyoruz, patlatıyoruz.
Bu arada kartlarımı göstermeye giden mi? Hadi. Ya köpeği, köpeği bulursam e, video çekeceğim. Okey. Ben zaten hep parktayım. Baran. Baran. Bak e, bunu izle, tamam.